Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Aziz dostlar, kıymetli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti, hidayeti hepinizin üzerine olsun. Bir kardeşimiz bir soru sormuş. O soruyu cevaplamak üzere bu dersi yapmayı karar kıldım. Nitekim bazı sorular var. Hakikaten o yazıları yazılı olarak, o soruları yazılı olarak cevaplamak neredeyse imkansız. Yani bazen o duyguları yazmak istediğiniz yazıya, yani duygularınızı söylemek istediklerinizi bazen gerçekten yazıya dökemiyoruz. Bu da o sorulardan bir tanesi. Demiş ki bu kardeşimiz, Hamit diye bir kardeşimiz, buradan onu da selamlayalım. Demiş ki selamun aleyküm hocam. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Günlerdir kafama bir şey takıldı diyor. Yardımcı olursanız çok sevinirim. Tabii ki elimizden geldiği kadar imkanlar dahilinde burada bize soru soran kardeşlerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz ki bu kanalımızın amacı da budur. Diyor ki niyeti dil ile söyledikten sonra kalp ile nasıl yapılıyor? Yani anlamadım bir türlü yani. İçimizden mi söylemeliyiz? Söylememiz gerekiyor. Dil ile söylediğimiz esnada mı yapmalıyız? Yoksa önce dil ile söyleyip sonra kalp ile mi yapmalıyız? Asıl sorum kalp ile nasıl niyet edilir hocam diye aslında cümlelerinde bize anlatma şeyinde bir sitem var. Yani anlayamadım hocam nasıl yapacağım? Öyle mi, böyle mi, şöyle mi? Kalple nasıl yapılıyor diyor. Evet doğru, dediğim gibi bazı şeyleri ifade edemiyoruz ya da ifade etmede zorlanıyoruz. Şafii mezhebinde niyet amelle birlikte yapılır. Yani bir insan bir şeye başlayacaksa onun başında niyet etmesi gerekiyor. Bu abdestte de öyledir. Abdesti yaparken abdestin birinci farzı yüzü yıkamaktır. O yüze su temas ettiği esnada kalbimizden, ya şimdi kalple, kalbimize niyet ederiz. Kalple nasıl yapılır hocam demiş. Zaten nasıl sorun bu diyor. Kalple nasıl niyet edilir? Yani burada aslında kalple niyet etme değil. Kalple o ibadeti kastederiz biz. Kalple o ibadeti kastederiz. Bizim mesela bir yere gitme maksadımız nedir? Mesela gece hani sahura uyanan kişi niyet etmemişse de o şeyi uyanmasını biz şeye kabul ediyoruz ya da alimler öyle kabul etmişler fetva olarak. Uyanması sahurdur. Niye? Maksadı ne? E, oruç için sahur yeme. Oruca niyetlenmiş o kişi. Bak bu bir niyettir, kasıt. Ya mesela ben daha bariz bir örnek vereyim.
Zayıflamak için namazın bütün rükünlerini, bütün erkanını yapıyorum. Ama zayıflamak için. Elimi kaldırıyorum. Çünkü kaslarım gelişiyor. İndiriyorum. Rüküye gidiyorum, kalkıyorum. Sücüde gidiyorum, kalkıyorum. Tekrar kalkıyorum, tekrar rüküye gidiyorum, tekrar kalkıyorum. Zayıflamak için. Bakın burada bir kasıt ne? Zayıflama. Yani burada bir namaz yok. Bunda biz namaz diyemeyiz. İstediği kadar dışarıdan bir insan baktığında o bu ne kadar çok namaz kılıyor desin. Burada namaz yok. Niye? Çünkü zayıflamak için ben bunu yapıyorum. Kasıt, niyet zayıflama. E, işte aslında bizim Şafii mezhebindeki kitaplarımızın maksadı, bize anlatmaya çalıştıkları bu. Biz niyet ederken dille niyet etmek sünnettir. Dille söylüyoruz ya, niyet ettim Allah rızası için, neveytu bu sünnettir. Asıl farz olan kalpten yapılandır. Kalpten. Peki kalbin dili var mı? Yok. Kastetmektir. Yani içimizden onu geçiriyoruz. Hani sen bir şey yapacaksın, içinden geçiriyorsun. Böyle içinden, beyninden planlarsın ya bir şeyi. Şunu şöyle yapacağım, böyle yapacağım falan. Konuşmadan dil hareket etmez ama beyninde onu planlarsın. İşte tam da bu. Tam da bu. Beyninden, kalbinden onu geçirmektir. Hani ben dedim niyet ettim Allah rızası için öğlen namazını kılmayı. Şimdi namaz neyle başlar? Tekbirle. Tekbirin başında bu niyetin söylenmesi gerekir diyor Şafii uleması ki öyle. Allahu Ekber derken o niyeti, yani ben Allah rızası için namaz kılmayı Allahu Ekber derken o Allah için namaz kılmayı kalbinden de düşünmesidir. Ya hocam kelime kelime söylüyorum. Zaten senden kelime kelime istenmiyor. Sadece onu düşünmen yeterlidir. O kadar. Allahu Ekber. Bakın ben o esnada o şeyi düşünüyorum. Başka bir şey düşünmüyorum. Çünkü namaza duruyorum. Namazı düşünmem lazım. Namazı kastetmem lazım. Burada harf harf söylemem zaten imkansızdır. Kalbin dili yok. Harf telaffuz edemez. Ne yapacağım? Onu düşüneceğim. Onu düşünerek Allahu Ekber demem yeterlidir. Çok bunu vesvese haline getirmeye ya da kendimizi zorlamaya gerek yoktur. Yüce Rabbim kılacağımız ve bundan önce kıldığımız bütün namazlarımızı dergah-ı izzetinde, dergah-ı uluhiyetinde kabul eylesin inşallah. Rabbim bizleri Hz. İbrahim'in buyurduğu gibi Rabbi ic'alni muqimas salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Ey Rabbimiz bizi namaz kılanlardan ve zürriyetimizi de namaz kılanlardan eyle ve dualarımızı kabul eyle diye Yüce Rabbimizden niyaz ediyoruz. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın kıymetli dostlar.